Merhaba gençler. Bu dersimizde sizle EBOB EKOK problemlerinin yeni nesil sorularını çözeceğiz. Testi çözmediyseniz açıklama kısmındaki linkten indirip çözebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım beraber. Birinci sorumuzla başlayalım. Ahmet ve Selin'in bisikletlerinin tekerlek çapları sırasıyla doksan santimetre ve yetmiş iki santimetredir. Bu iki arkadaş eşit mesafede bisiklet sürerek yarış yapmışlardır. Her ikisinin tekerlekleri yarış sırasında tam tur attığına göre yarış yaptıkları mesafe en az kaç santimetredir? Bu tarz soruları M E B'in örnek sorularında da çok fazla rastlayabilirsiniz. Çözeceğiniz diğer kaynaklarda da mutlaka görmüşsünüzdür. Böyle sorular çok fazla çıkacak karşımıza. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Sorumuzu çözerken iki tane önemli noktamız var. Birinci noktamız, bu iki arkadaş eşit mesafede bisiklet sürüyorlar. Burası önemli. Diğer önemli noktamız ise tekerlekler tam tur atmış. Şimdi tekerleğin tam tur atması demek, bir tam tur bize her zaman çevreyi veriyordu. Bunu unutmuyoruz. Tekerleğe bakacak olursak çember şekli, çemberin çevre formülünü yukarıda bilgi kısmında bize hatırlatmış. iki pi r çevre formülümüz. Şimdi Ahmet'in bisikletinin bir tam turu kaç santimetre onu hesaplayacağım. Ahmet için pi üç olarak alacağız. Parantez içinde vermiş bize. Bir tam turu buluyorum. Bir tam tur çevre demekti. Yani iki çarpı pi çarpı yarıçapıma geliyorum. Soruda bize çapını vermiş. Çapı doksan santimetre ise yarıçapı kırk beş santimetre. kırk beş ile çarpacağım. iki ile üçü çarpıyorum altı, altı ile kırk beşi çarpıyorum iki yüz yetmiş santimetre. Bir tam turda gideceği yol, Ahmet'in yolu iki yüz yetmiş santimetre. Selin'e bakıyorum. Selin de aynı yolu kullanıyor. Selin'in bir tam turu kaç santimetre ona bakacağız. Bir tam tur iki çarpı pi çarpı r. Yarı çapıma bakıyorum. Çapı yetmiş iki ise yarı çapı merkezinden itibaren yarısı otuz altı santimetre. iki ile üçü çarpıyorum altı, altı ile otuz altıyı çarpıyorum iki yüz on altı santimetre. Şimdi bunlar eşit mesafede bisikletleri tam tur atıyorsa her ikisinin de tam tur attığı aldıkları mesafenin ortak katına bakacağım. iki yüz yetmiş ve iki yüz on altı santimetrenin ekokuna bakıyorum. Ortak bölen listesi yapıyorum. Her ikisi birden üçe bölünebilir. iki yüz on altıyı üçe böldüm yetmiş iki. iki yüz yetmişi üçe böldüm doksan. yetmiş iki ve doksan daha büyük, üçe bölünebilir ama dokuza bölerek devam ederseniz daha kolay olur. yetmiş ikiyi dokuza böldüm sekiz, doksanı dokuza böldüm on. sekiz ve onu ikiye bölüyorum. dörde beş. dört ve beşin başka ortak bölenleri yok. Kendileriyle bölerek devam ediyorum.
beşi beşe böldüm bir. Şimdi sağ taraftakilerin çarpımı bana ekokunu veriyordu. Yani gittikleri tam turu. üç ile dokuzu çarpıyorum yirmi yedi. yirmi yedi ile ikiyi çarpıyorum elli dört. elli dört ile dört kere beşi yirmiyi çarpıyorum. bin seksen santimetrede bunlar Ahmet ve Selin'in bisikletleri tam tur atarak yarışı tamamlıyor. En küçük katı bizden zaten en az mesafeyi sormuş. Cevabım bin seksen Denizli. İkinci sorumuzla devam edelim. dört buçuk kilometrelik caddenin karşılıklı iki tarafına caddenin başından itibaren sokak lambaları dikilecektir. Lambalar caddenin bir tarafına otuz altı metre, diğer tarafına kırk beş metre aralıklarla yerleştirildiğine göre aynı hizada yerleştirilmiş lamba sayısı toplam kaçtır? Direkt genişlikleri ihmal ediliyor. Şimdi soruda verilen birimlere dikkat ederseniz lambaların arasındaki mesafe metre cinsinden veriliyor. Caddemizin uzunluğu da kilometre cinsinden. Soruyu daha rahat çözebilmek için caddenin uzunluğunu metreye çeviriyorum. Kilometreden metreye üç adım aşağı indiğim için üç adım virgülümü sağa kaydırıyorum. Yani yolumun uzunluğu dört bin beş yüz metre. Lambalar caddenin üst tarafına kırk beş metre aralıklarla yerleştiriliyor. Caddenin alt tarafına ise otuz altı metre aralıklarla yerleştiriliyor. Caddenin her iki tarafında da aynı hizada olma durumuna bakarken de kırk beşin ve otuz altının katlarından ortak olan katları boyunca karşılıklı aynı hizada olurlar. Yani ben otuz altı ve kırk beşin ekokunu bulacağım. Her iki tarafında karşılıklı aynı hizada olma durumlarına bakacağım. kırk beş ve otuz altının ekokunu ortak bölen listesinden yapıyorum. Her ikisini birden dokuza bölüyorum. dörde beş. dört ve beşin başka ortak böleni yok. dörde böldüm. beşi beşe böldüm. bir. Sağ taraftakileri çarptığımda dokuz kere dört otuz altı. otuz altı çarpı beş yüz seksen metre. Yani her yüz seksen metrede bir bizim sokak lambalarımız aynı hizada oluyor. Sokak lambalarının aynı hizada olduğu mesafe. yüz seksen yüz seksen aynı hizada, yolumuzun uzunluğu da dört bin beş yüz metre. yüz seksenin katlarından yüz seksenin katlarını dört bin beş yüz metreye kadar bakacağım. Toplam aynı hizada olduğu lamba sayısını bu şekilde hesaplayacağım. Şimdi yüz seksenin tek tek katlarına bakmaktansa yolun uzunluğunu yüz seksene bölmeniz daha kolay olacak. dört bin beş yüzü yüz seksene bölüyorum.
Sıfırlarım gidiyor. kırk beşin içinde on sekiz iki defa var. Çıkardım dokuz. Sıfırı aşağı indirdim doksan. doksan içinde on sekiz beş defa var. Yani yüz seksenin katları en fazla, yüz seksenin en büyük katı yirmi beşinci katında caddemizin uzunluğu bitiyor. Şöyle bir yorumda bulunacağım. Demek ki caddenin üst tarafına ve alt tarafına yirmi beş defa aynı hizada lambalar diziliyor. yirmi beş tane üst tarafa, yirmi beş tane alt tarafa. Şuna da dikkat etmem lazım. Caddenin başında bunlar aynı hizada. yirmi beş tane ben diktim. E, birer taneleri de şuradakiler en başta aynı hizada dikilmişti zaten. Bir tane başından yirmi beş tane de biz bulduk. yirmi altı tane üst tarafa aynı hizada lamba dikiliyor. Aynı şekil alt tarafa bir tane başında var. yirmi beş taneyi de biz bulduk. yirmi altı tane de caddenin alt tarafına dikiliyor. Toplam yirmi altı artı yirmi altıdan elli iki tane sokak lambası, yani cevabım Adana. Üçüncü sorumuza bakalım. Bir otobüs durağından sarı ve mavi olmak üzere iki farklı otobüs kalkış yapıyor. Sarı otobüsler altı dakikada bir, altı dakika. Mavi otobüsler ise dokuz dakikada bir kalkış yapıyorlar. Aynı noktadan sabah aynı saatte kalkış yapan bu otobüsler iki saat içerisinde en fazla kaç kez birlikte kalkış yapabilirler? Bize verilen birimler dakika, soruda istenilen saat. İlk olarak saati dakikaya çevirerek başlıyorum. iki saat biliyorum ki yüz yirmi dakika. yüz yirmi dakika içerisinde en fazla kaç kez birlikte kalkış yapacaklarına bakacağım. Sarı otobüsüm altışar dakikada bir, mavi otobüsüm dokuzar dakikada bir karşılaşıyor. İkisinin ortak karşılaşma, ortak hareket etme zamanını bulmak demek, ikisinin ekokunu bulmak demek. altı ve dokuzun ekokunu ortak bölen listesinden bulacağım. Her ikisini birden üçe böldüm, ikiye üç, ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. Sağ taraftakileri çarptığımda ekokum on sekiz. Yani bu on sekiz bana her ikisinin karşılaşma sürelerini veriyor. Her on sekiz dakikada bir bunlar beraber kalkarlar, kalkış yaparlar. İlk karşılaşmaları sabah beraber kalkıyorlar. Sabah beraber kalkış yaptılar. Her on sekiz dakikada bir beraber kalkış yapacakları için yüz yirmi dakikanın içerisinde on sekiz dakikaları arayacağım.
on sekiz dakika sonra beraber kalktılar. Bir on sekiz dakika sonra otuz altı, on sekizin katlarına bakıyorum. elli dört, on sekiz ekliyorum yetmiş iki, on sekiz ekledim doksan, on sekiz ekledim yüz sekiz. Bir on sekiz daha eklersem yüz yirmi dakikayı geçiyor. En fazla yüz sekiz dakika sonra bunlar karşılaşıyor. Toplam karşılaşma adetlerine bakalım kaç defa karşılaştıklarına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa birlikte karşılaşıyorlar. Yani cevabım Bursa. Dördüncü sorumuza devam edelim. Spor yapmayı seven Ali, kas gelişimi için doktor kontrolünde bir takım testler yaptırıyor. Yapılan testlerin sonucunda doktor Ali'ye takviye protein alabileceğini söylüyor. İki farklı marka besin tavsiyesinde bulunuyor. Ali hangisini tercih ederse etsin, ihtiyaç duyduğu protein miktarını tam karşılamış oluyor. En az ödeme yapacak şekilde tercihte bulunan Ali toplamda bin T L'den az ödüyor. Buna göre Ali kaç T L ödeme yapmıştır? Bu tarz sorularımız önemli ve bin örnek sorularında da rastlayacaksınız. Çözmeye başlayalım. Şimdi iki farklı protein markası var. Biri A markası, diğeri B markası. A markası seksen gram, B markası altmış gram. A markasının fiyatı yüz yirmi T L, B markası ise doksan T L. Bizden Ali'nin her ikisinden hangisini tercih ederse etsin protein miktarını tam karşıladığını söylüyor. Şimdi seksen gramlık A markasını tercih ederse seksen gramın yüzde ellisi protein. Şöyle yazıyorum. A markası diyorum. seksen gramın yüzde ellisi protein ise protein miktarını bulmak için seksenin yüzde ellisini bulacağım. yüzde ellisi demek biliyorum ki yarısı demek. seksenin yarısı da demek ki kırk gram protein A markasından karşılanıyor. Şuraya kırk gram protein diyelim. B markasına geliyorum. altmış gramlık toplam ağırlığı. yüzde kırkı bunun protein. B markasının yüzde kırkını hesaplayacağım. altmışın yüzde kırkı yüzde hesaplamaları yedinci sınıfta da çok fazla gördünüz. altmışın yüzde kırkını bulurken kırkla çarpıyorum, yüze bölüyorum. Burada sadeleştirme yapıyorum. Sıfırlarımı siliyorum. Demek ki yirmi dört gram protein karşılanıyor B markasında. B markasına yirmi dört gram protein dedik. Hangisini alırsa alsın protein miktarı tam karşılandığı için kırk gram ve yirmi dört gramın katları olursa tam karşılanıyor. Ben kırk ve yirmi dört gramın tam katını yani ekokunu bularak başlıyorum. EKOK diyorum. kırk ve yirmi dört.
Ortak bölen listesinden yapıyorduk. Her ikisini birden sekize bölebilirim. beşe üç, üçe böldüm bire beş, beşe böldüm bir, bir. Sağ taraftakileri çarptığımda sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş yüz yirmi gram alındığında her ikisinden de yüz yirmi gram protein miktarım tam karşılanıyor. Şimdi bir kutu A markasında kırk gram protein varsa eğer yüz yirmi gram alacaksam kaç kutu A markası kullanacağım ona bakıyorum. Bu bir kutudaki protein miktarıydı. yüz yirmi gram için yüz yirmiyi kırka bölüyorum. Demek ki üç kutu A markasına ihtiyacım var. Bir kutu A markası yüz yirmi T L ise üç kutunun fiyatını bulmak için üç ile yüz yirmiyi çarpıyorum. üç yüz altmış T L A markasını kullandığında ödeyeceği para. Şimdi aynı işlemleri B markası için yapıyorum. Bir kutunun ücreti belli doksan T L. Bir kutunun içindeki protein miktarı da belli. yüz yirmi gram kullanacaksam eğer şu bir kutunun protein miktarıydı. yüz yirmi gramı yirmi dört grama böldüğümde kaç kutu B markasına ihtiyacı olduğunu bulacağım. beş kutu B markası. Bir kutusu doksan T L ise beş kutuyu bulmak için beş ile doksanı çarpıyorum. dört yüz elli T L. Toplamda bin T L'den az ödeme yapmış. Bakalım bin T L'den az ödeme olacak mı? üç yüz altmış ile dört yüz elli T L'yi topladığımda sekiz yüz on T L bin T L'den az. Ben burada yüz yirminin bir sonraki katını artık deneme ihtiyacı duymuyorum. Çünkü sekiz yüz on T L bine en yakın olan değeri buldum. Demek ki en fazla kullanabileceği yüz yirmi grammış. Bizden en az ödeme yapacak tercihi istiyor. A markası üç yüz altmış, B markası dört yüz elli T L. Hangisini alırsa daha az ödeme yapar? Tabii ki de üç yüz altmış T L olan A markası. Yani ödeyeceği tutar üç yüz altmış T L. Cevabı Bursa. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki çuvallarda bulunan yirmi dört kilogram ve on sekiz kilogramlık pirinçler birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit kütleli torbalara doldurulacaktır. Buna göre bu iş için en az kaç torba gerekir? EBOB problemleri videosunu izlemişseniz orada da bu tarz sorularımız vardı. Şimdi çuvallardaki pirinçler eşit kütleli torbalara, küçük torbalara aktarılıyor. Bu şekil sorularda hatırlarsak biz EBOB yapıyorduk. EBOB olduğunu nereden anlıyorum? Şuradan anlıyorum. Her ikisi eşit kütleli torbalara boşaltılıyor ve bizden istenen en az torba sayısı. Torba sayısının en az olabilmesi için bir torbanın alabileceği ağırlığın en fazla olması lazım. Ağırlık en fazla olacak.
yirmi dört ve on sekiz kilogramın ağırlığının en fazla olabilecek şekilde poşetlere aktarıyorum, torbalara. Yani yirmi dört ve on sekizin ben E B O B'unu buluyorum. yirmi dört ve on sekizin E B O B'unu ortak bölen listesinden her ikisi birden altıya bölünebilir. dörde üç. dört ve üçün başka ortak böleni yok. Soru EBOB sorusu olduğu için devam etmeme de gerek yok. E B O B'uma altı diyorum. Bana bu altı bir poşetin ağırlığını veriyor. Bir poşet ağırlığım en fazla altı kilogram olabilir. yirmi dört kilogramlık çuvalı altışar kilogramlık torbalara aktarırsam torba sayısını yirmi dördü altıya bölerek buluyorum. dört torba gerekli. Aynı şekilde on sekiz kilogramlık çuvaldaki pirinçleri altışar kilogramlık torbalara aktarırsam bunun için de üç torba gerekli. Toplam torba sayım dört ve üçü topluyorum. En az yedi torba, yani cevabımız Denizli. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Kenar uzunlukları yetmiş iki metre ve elli dört metre olan dikdörtgen biçimindeki arazi eş kare şeklinde parsellere bölünüp satılacaktır. Arazinin ve kare şeklindeki parsellerin kenarları tel ile çevrileceğine göre en az kaç metre tele ihtiyaç vardır? Kenar uzunluklarım yetmiş iki metre ve elli dört metre. Bunlar eş kare şeklindeki parsellere bölünüyor. Şu şekil parsellere bölünecek. Kare şeklinde. Kare şeklinde parsellere bölünüyorsa eğer uzun kenarıma böleceğim kenar uzunluğu ile kısa kenarıma böleceğim kenar uzunluğumun aynı olması lazım. Her ikisi için de aynı kenara bölüyorsam demek ki her ikisinin ben ortak bölenini alıyorum. Benden en az tele ihtiyaç olduğunu istemiş. En az tel kullanabilmek için benim bu parsellerimin büyüklüğümün en fazla olabilmesi lazım. Yani bir kenar uzunluğumu ben en fazla tut- tutacağım. Ortak bölenlerinden en büyük ortak bölenini bulacağım. En büyük ortak bölen demek de zaten EBOB demekti. yetmiş iki ve elli dördün E B O B'unu bularak başlıyoruz. yetmiş iki ve elli dördün E B O B'unu ortak bölen listesinden yapıyorum. Her ikisi birden dokuza bölünebilir. yetmiş ikiyi dokuza böldük sekiz, elli dördü dokuza böldüm altı. sekiz ve altı ikiye bölünebilir ortak. dörde üç. dört ve üçün başka ortak böleni yok. Soru EBOB sorusu olduğu için devam etmeme de gerek yok. yetmiş iki ve elli dördün E B O B'u on sekizdir diyorum. Bana bu on sekiz karenin bir kenar uzunluğunu veriyor.
Karenin bir kenarı on sekiz metre. Şu şekil parsellere böleceğim. Parsel sayısını ilk başta bulalım. Sonra çevre uzunluğunu bulacağım. yetmiş iki metrelik uzun kenarımı on sekizer metrelik parsellere böleceksem yetmiş ikiyi on sekize böldüğümde dört tane parselim oluşacak. Şu şekil çizelim. dört parsel için kaç parçaya bölüyorum? Onu göstereceğim. iki ve üç. Toplam bir, iki, üç, dört tane parsel oluştu. Aynı şekil kısa kenar için on sekizer metrelik parsellere bölüyorsam üç parsel gerekli. Alt alta şöyle yatay bir şekilde çiziyorum. üç parsel üç bölümden oluşacak. bir, iki, üç tane parselim alt alta çizildi. Parsel sayımıza bakalım. dört, sekiz, on iki tane parselim var. dört çarpı üçten on iki tane parsel sayım var. Bizden istediği hem bu parsellerin çevresine hem de arazinin çevresine kullanacağı tel miktarı. Şu tellerin sınırlarını siyahla gösteriyorum. Şu şekil hem parsellere hem arazinin etrafına tel çekiyorum. Siyahla gösterdiklerim benim kullanacağım telimin uzunlukları. Tek tek bunları toplamaktansa şöyle yaparsanız daha kolay olacak. Bakacak olursak boydan boya kullandığım tel miktarım benim bir tane uzun kenarım. Alt alta bir, iki, üç, dört tane uzun kenarım var. O zaman tel miktarı diyorum. dört tane uzun kenar. Uzun kenarlarım yetmiş iki idi. dört çarpı yetmiş ikiden uzun kenarlar için iki yüz seksen sekiz metre tele ihtiyacım var. Aynı mantıkta dikey çizilenler benim tellerim. bir, iki, üç, dört ve beş tanesi de dikey çizilmiş. beş çarpı kısa kenarım elli dört. beş ve elli dördü çarparsam da iki yüz yetmiş metre kısa kenarlarımda kullanacağım tel miktarım. Bu ikisinin toplamı toplam kullanacağım tel miktarını veriyor. Yani cevabım beş yüz elli sekiz metre Ceyhan. Son sorumuza bakalım. Yandaki şekilde ön ve arka tekerlekleri farklı büyüklükte olan bir traktör verilmiştir. Traktör kullanmayı yeni öğrenen Hüseyin şekildeki traktörü bir süre sürüyor. Hüseyin'in traktörü sürdüğü mesafede her iki teker de tam tur atıyor. Buna göre traktördeki tekerleklerin toplam tam tur sayısı en az kaçtır? Traktör sorularında da aynı bisiklette yaptığımız gibi yapacağız. Bize tekerler her zaman bir tam tur, bisiklet sorusunda da söylemiştim, bir çevreyi verecek.
Tekerleklerin tur tam turunun attığı mesafeye bakalım. Bunu bulabilmek için de büyük tekerleğin çapını bize doksan vermiş. Yarı çapını buluyorum. kırk beş santimetre. Küçük tekerin çapı altmış ise yarı çapı otuz santimetre. Büyük tekerlek bir tam turu kaç santimetrede alıyor ona bakıyorum. Çevre formülüm iki, pi üç vermiş, yarı çapımı kırk beş buldum. Bunları çarparsak iki kere üç altı, altı çarpı kırk beş iki yüz yetmiş santimetre bir tam turu. Küçük tekerin yine aynı şekil bir tam turuna bakıyorum. iki çarpı pi üç, yarı çapım da otuz. Çarparsak bunları iki kere üç altı, altı çarpı otuz yüz seksen santimetre. İkisinin tam tur atabilmesi için bu ikisinin ortak katını seçmek zorundayım. Anca ortak katlarında tam tur atıyor çünkü bunlar. Yani bu soruda ben EKOK yapacağım. En az mesafeyi sormuş bir de. iki yüz yetmiş ve yüz seksenin en küçük ortak katını ortak bölen listesinden yapıyorum. Her, her ikisi birden ona bölünebilir. Sıfırlardan anlıyorum. yirmi yediye on sekiz. Her ikisi birden dokuza bölünebilir. üçe iki. üç ve iki artık kendilerine bölünerek devam ediyorlar. ikiyi ikiye böldüm. bir. Sağ taraftakileri çarptığımda on ile dokuzu çarptım. doksan. doksan ile üçü çarptım. iki yüz yetmiş ile ikiyi çarptık. beş yüz kırk santimetre. Yani bizim tekerleklerimiz beş yüz kırk santimetrede her ikisi birden tam tur atıyor. Her ikisinin attığı tur sayısını, tam tur sayısını bulmak için mesafeyi bir tam tura böleceğim. Büyük tekerlekten başlıyorum. Büyük için beş yüz kırkı bir tam turu iki yüz yetmişti. iki yüz yetmişe bölersem iki tam tur atar. Aynı şekil küçük için yapacağım. Küçük tekerleğim mesafem beş yüz kırk. Bir tam turu yüz seksen santimetrede attığı için yüz seksene bölüyorum. beş yüz kırkı yüz seksene böldüğümde üç tam tur atar. Toplam tam tur sayım beş tam tur, yani cevabı Denizli. Böylelikle EBOB EKOK problemlerinde yeni nesil soruları tamamlamış olduk. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.